Arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere belediye binası on altıya geçişimizi tamamladık ve ganimet kasıp köyümüzü yükseltmeye devam ediyoruz. Bu videomuzda inşaatçılarımız boşaldı. Yeni gelen binalarımızı yükselttik, aldık. Ondan sonra şu an beş tane inşaatçımız var. Onları dolduracağız. Araştırmamız boşaldı. Bir araştırmamızı dolduralım. Şöyle buradan atıcımızı son seviyeye gönderelim ve kitabımız var. Kitabımızla yükseltmesini tamamlayalım. Ondan sonra iksirimiz var. İksirimizde de buradan araştırmadan orman binicimizi son seviyeye gönderelim ve araştırmayla işimiz bitsin. Ondan sonra hemen bir diğer hedefimiz olan cehennem kulelerine başlayacağım arkadaşlar. Ondan sonra bu ligden gelen madalyalarla da şu ağır, ağır savunmaları yükselteceğim. Şuradan bir tane cehennem kulemizi yükseltelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir duvar yükseltmesi yaptım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Önce hiç duvar basmadan geçmiştik. Sıfır duvarla geçmiştik. Sizlerle birlikte videoda biraz basmıştık. yüz seksen beş tane duvar yükseltmişiz. yüz kırk tane duvarımız kaldı. Onları da bitirebiliriz inşallah. Ondan sonra şu an lig var. Ligde karşıma gelen rakibim adaşım. dörde bir durumdayız. Evet arkadaşlar, buradan hayvan barınağından ruh tilkisini açmıştık. Ondan sonra şimdi son açılacak olan hayvana da gönderelim şöyle.
Ondan sonra biraz daha bir altın biriktirip şu diğer cehennem kulesine de inşaata yollayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an görevler kısmında bir tane görevimiz var. Onu tamamlamaya az kaldı. Onu tamamlayacağız beraber. Evet, şu itfaiyeci ödülünü tamamlayacağız sizlerle birlikte. Hemen bir tane cehennem kulesi yıkıp görevimizi tamamlayalım. Şöyle buradan gidip evet, itfaiyeci görevimizi tamamladık arkadaşlar. Şuradan hemen ödülümüzü alalım. Evet. Ah, şimdi şu kahraman salonundan kraliyet şampiyonumuzu yükseltelim. Evet, şuradan kitapla bitireverelim. Evet, bitirdik. Ondan sonra <clears throat> hemen şuradan etkinliğimiz var. Sizce bu yılan etkinliğindeki bilekliği almayı düşünüyor musunuz? Yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hemen ben şuradan şu alev topunu alacağım. Ekipman olarak. Evet, ekipmanımızı aldık.
İnşaatçıları görev olduğu için hemen hava bombasını yükselttik iki tane görev tamamlamak için. Altın bilet noktasında. Altın bilet tamamlamaya da az kaldı. iki yüz yetmiş puan kaldı. İnşaatçılar çıktıktan sonra hemen cehennem kuleleriyle devam edeceğiz.
Hemen yükseltmemize devam edelim. Ganimetimizi topladık. Ve şuradan Cehennem Kulesi'ni yollayalım. Ondan sonra buradan hemen taşla birlikte inşaatla kahraman kitabımızı alalım. Kahraman kitabıyla şuradan hemen yükseltmesini tamamlayalım. İnşaatçımız tekrar boşa çıktı. Ondan sonra hemen şuradan rünümüzle kara iksirimizi fullleyelim. Kahraman salonumuza gelelim. Ve buradan da Kralı şampiyonunu kırk ikiye gönderip yükseltmemizi tamamlayalım. Ondan sonra etkinlik kısmına gelip etkinlik biletini de almıştık. Gördüğünüz gibi. Hemen takastan bir yılan bilekliğini alıyorum arkadaşlar. Yılan bilekliğini aldım. Dikenli topla roket mızrak arasında gidip gelmekteyim şu an. Karar hangisini kılacağım? Şuradan dikenli top alalım ya. Dikenli top aldık. bin otuz. Şuradan ne yapsak? bin dokuz yüz. Şuradan kahraman kitap alalım ya. Ne var? Yenileniyor mu bunlar? Bir tane daha alamıyoruz mu? Aa. Tamam. Neyse. Diğer şuradan etkinlikten tamamlar. İnşaat kitabı alırız. Zaten ligden de madalyalarımız da gelecek. Onlara da bir yükseltme yapacağız. Ama şuradan yine koruyucu. Koruyucu var ama Ee, buradan hemen diğer ürünümüzü de alalım. Hemen beklemeden şu kahraman salonundan şampiyonumuzu bir level daha verelim. kırk üçe yükseldi. Hmm. Şuradan tamamlayalım. Şampiyonumuz kırk üçe yükseldi. iki level sonra sonlanacak zaten. Ondan sonra buradan da büyük koruyucumuzu altmış beşinci seviyeye yollayalım. Ondan sonra kraliçeye yükleneceğiz arkadaşlar. Kraliçeyi doksan beş yaptıktan sonra tüm odağımız barbar kralın üzerinde olacak. Evet, ne yaptık? Cehennem kulelerimizi bitirdik. İki tanesi hala daha devam ediyor. Ondan sonra laboratuvar kısmından orman binicimizi yükselttik. Hayvan kısmında da boynuz atımız dokuz oluyor. dokuz olduktan sonra onu hemen son seviyeye yollayıp buradan ruh tilkisine yükleneceğiz arkadaşlar. Son hayvanımız olan. Ondan sonra bunu ruh tilkisini sonlamaya çalışacağız. Hemen lig bittikten sonra ligdeki madalyalarla da kaya saçara level verip bu bölümümüzü burada sonlandıracağız arkadaşlar. Evet, ligimiz bitti. Madalyalarımızı aldık. Hemen buradan inşaat çekici alalım bir tane. Bir tane de kahraman çekici alalım. Ondan sonra hemen etkinlikten de bir adet de kahraman kitabı alıp yükseltmemize başlayalım. Hemen buradan kahraman salonuna geliyoruz. Kraliyet şampiyonunu kitapla yükseltmesini tamamlıyorum. Ondan sonra çekişle de kraliyet şampiyonumuzu kırk beşinci seviyeye yolladık arkadaşlar. Şampiyon bitti. Şimdi sırada okçu kraliçe var.
Ondan sonra şuradan hemen bakıyorum. Seken top vardı. Evet. on günlük bir yükseltmesi var. Kaya saçarın dokuz gün. Burada gün fazlalığına bakıyorum. Ve buradan seken topu inşaat çekiciyle ikinci seviyeye yolladım. Bir daha seviye alıyor mu? Almıyor. Ondan sonra ögelerden rünümüz var. Rünümüzle depomuzu dolduralım. Şuradan kaya saçar yükseltmesi yapalım bir tane. Ve yükseltmemizi bu şekilde tamamlamış olduk. Videomuz buraya kadar arkadaşlar. Bir sonraki bölümde daha yeni, daha iyi yükseltmelerle karşınızda olacağım. Kendinize iyi bakın.